Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Ceza sahasına girmeme challenge ama bambaşka bir isim var. Yakından tanıyorsunuz. Geçen geldi videoda beni tokatlamıştı. Bugün intikam için çağırdım. Ahmet Karahan, hoş geldin abi.
Eyvallah reisim, hoş bulduk.
Abi ne var ne? Nasılsın?
Allah'a şükür, hamdolsun. Ramazanlıkla uğraşıyoruz. Sen nasılsın reis?
Vallahi ben deyim çok şükür. Geçen beni tokatladın abi. Ben hırs yaptım, gel dedim.
Estağfurullah, tokatlamaya demeyelim de biraz sarstık sanki.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Arkadaşlar kalecimiz Deko Ahmet abiyle Ahmet abi dakikaya ayarlamıştır zaten. Böyle bir maç bakalım.
Evet.
Abi ceza sahasına girmemek challenge'larımızı biliyorsun.
Aynen.
İddialı mıyız?
Ya benim için sıkıntı değil. Ben zaten hep dışarıdan vuruyorum reis ya.
<laughs> Aga be. Arkadaşlar Ahmet Karahan tanımayanlar için Anteplidir kendisi. 33 yaşında bir çıtırdır ve fırıncıdır. Ramazan'da parayı buldu.
Eyvallah.
Selam da vermemeye başladı. Bakalım.
Yok reis, daha tahsilatı yapmadık.
He, ondan geldim videoya.
Yani biraz
Arkadaşlar Ahmet abiyle biz 1,5 yıldır falan konuşuruz. Geçen yıl Ramazan'dan sonra adam kayboldu. Bir daha da görüşmedik. Yeni yeni görüşüyoruz. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Aha. Aha. Hadi bak. Aa. Oy Ahmet abi. Alo, sesin gelmiyor abi.
<laughs> deneyeceğiz, deneyeceğiz, deneyeceğiz.
Heh.
Geliyor reis.
Ha, niye sustun ya?
Ya o pozisyonun etkisinde kaldım sanki biraz. <laughs>
<laughs> Bakalım arkadaşlar. Beni gene tokatlarsa Ahmet abi gerçekten artık yeter diyeceğim. Hadi bak. Oo! Baba bak, bana böyle adam lazım be.
Hadi be.
Tolga gibi değil. Hadi geldim. Geldim abi.
Yok ya, bir şey çıkmaz oradan reis ya.
Aga be. Aha. Beyler adam tehlikeli oynuyor. Tolga'dan daha iyi defans yapıyor. Ama bakacağız.
<laughs>
Aha Cruyff geldim. Hop. Çok güzel çalım. Bıraktı Neymar'a. Neymar. Ne?
Hayır. Vur gol olsun.
Tut. Tamam. Tamam. Falim aldım. <laughs> Oradan vurmam. Eşek miyim ben abi?
Estağfurullah. Ya belki bir dalgınlığa gelir dedik hani.
Abi ölü yaprak.
Carlos Beckham mı?
He.
Yapma ya. Yapma ya.
Vallahi ölü yaprak.
Abi bari şurada Deco'ya bir yardımcı koyalım.
Sola doğru. Aa, sağa doğru oldu.
Helal lan.
Messi. Messi. Ay.
Ohuy.
Abi. Aga be.
Gol, gol olmasını isterim ya.
Olmadı. Başarmadım. Ben de istedim abi. <laughs> Hadi bakalım Deko. Arkadaşlar şimdi sakinliğimizi koruyoruz. Ahmet abiye karşı hararetli oynaman hiç şey yok.
Yapma be. Reis benle oynuyorsun. Tolga'yla değil ha.
Abi bir 50 metre yazasım geldi ya şimdi.
Niye? <laughs>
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 Deneyelim deneyelim. Abi Ankara Messi miydi bu?
Ya.
102 mi 103 mü?
Aynen. Aynen. Ankara Messi.
Abi zengin adamın hali başka, bizim gibi gariban da neyle oynuyor? Olsun be. Ulan fakirin yüzü gene gülmedi abi.
Fakirin yüzü gülür mü be reis?
Doğru söylüyor. Hayır, hayır. O yok, o yok.
Hadi be. Normal şartlarda geçmesi lazım ama niye olmadı? Neyse.
Şartlar hiç normal değil Ahmet Karahan. Ana. Tamam, Vieira. Hocam Beckham'a. Beckham. Aha, anasının nikahı ne güzel kaydın sen öyle.
Öyle bir şey yok hocam.
Gerçek hayatta da böyle misin abi?
Offside mı? Hadi be. Yok reis ya, kayma işlerinde pek aramız yok ama.
Ya bırak.
Lan bırak.
Lan bırak. <laughs> Yer mi Anadolu çocuğu bunları?
<laughs>
Burada bana mütevazı adam ayaklarına yatıyor.
Diyorsun. Oo ya.
Ay. Abi bir tane yazıp sağlam yazacakmışım gibi bir his var içimde.
Sanki ben de öyle hissediyorum reis.
Vallahi bilmiyorum yani. Çok gözüm yükseklerde.
O kadar denemenin üstüne bir tane gelsin.
Değil mi? Evet. Döndermeyin çocuklar.
Hadi be reis.
Dönerse atar.
Abi ben üçlü forveti ne zamandır oynamıyorum ya.
Uzun zaman oldu değil mi?
Bak bak baba, çift baskıda aldık. Neyse.
<laughs> Hadi bakalım.
Yürü be Messi.
Öyle bir şey.
Yürü be Messi.
Şimdi buna kaysak pazara gönder bizi. Hiç kaymaya da gerek yok.
Hop.
Tamam.
Ya
Yandın. Çok tehlikeli yerde bıraktın topu. Sen bunu hak ettin Ahmet Karahan.
bir şey çıkmaz reis ondan ya.
Çok güzel çalar. Neymar. Bıraktı hocam Cruyff'a. Cruyff bıraktı Vieira'ya. Vieira.
Oh.
Ay! Abi sen bilirsin. Sizin zamanında Cevat Prekazi vardı.
Aynen. Çok müthiş bir topçuydu.
Aynen onun gibi abi, yerden füze gitti. Hocam Neymar. Şöyle bıraktı Rashford'a. Rashford geri Vieira'ya. Vieira Cruyff'u gördü. Cruyff şuradan döner.
Çok iyi gitti ya.
Al, abdestimi yanlış aldık. Abi önce nereye veriyorduk?
<laughs> Abi iğne ucuna dikkat et. İğne ucu kadar kalmayacaktı ya.
<laughs> Doğru söylüyorum. Vallahi doğru söylüyor. Hocam adam geldi. Ana.
Hadi be.
Tehlikeli geliyor. Tehlikeli. Arkadaşlar tut. Uy çok çok tatlı. Tamam. Şuradan Messi koşar mısın sen be?
Yok hocam koşmaz.
Aa, adam ayak koydu ya la. Hadi bakalım. Hocam Beckham var.
Aa,
Beckham'ı gördü. Beckham indi aşağı Neymar'a. Oha ben Messi'yi atmadım ki. Messi hariç herkes atmış olabilirim ben orada.
<laughs> Hadi bakalım.
Buna yemin edebilirim ama ispatlayamam. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum.
Ayıp be. Ayıp be.
Reis, reis kusura bakma dedim ben hep.
Golü izleyeydik.
Dedim ben hep dışarıdan atarım.
Adam abi. Arkadaşlar adam taktı, dağılabiliriz.
Reis golü izleyerek dedim de sıkıntı yok. Bir daha atarım diyecektim.
Bunu izle abi, bunu izle.
O ne lan?
Boş ver sen.
İzleyelim reis, izleyelim. Sıkıntı değil. <laughs>
<laughs> Nasıl?
Abi kalede kaleci yok ya.
<laughs> Benim kalede kendi duruyor. Şimdi öyle oldu. Arkadaşlar vurdurmayın.
Bu ne ya?
Abi ben vurdurmam.
En iyisi.
Aynen. <laughs> Senin tercihlerini bilmiyorum da. Ben sevmiyorum.
Hadi be.
Arkadaşlar sakin kalalım. Sakin kalalım. Hadi. Aha.
Reis sakin kalalım dedikten sonra böyle bir pas atma. Uyumadı ya. Uyumadı ya.
Vallahi doğru söylüyorum. Şimdi ne yapıyoruz?
Uzun uzun atmak serbest miydi?
Serbest abi. Bizde her şey var. O girmez herhalde canım.
Hadi be.
O girme, öyle bir şey yok. <laughs> Tamam.
Ama hissettim sanki girecekmiş gibi gitti ha.
Aynen. Abi FA ne? Fenerbahçe küfür değil değil mi?
Feya Furkan Aylak.
Aa Furkan, bizim Furkan hesabı arkadaşlar. Ahmet abi Furkan'ın hesabı satın almış.
Aynen.
Ah be!
Yanlış alma şey anlaşılmasın. Çökmedim. Aldım ha, satın aldım.
Ha. <laughs> Abi sen 100 liralık hesabı 10 lira veren adam değil misin? Arkadaşlar Antepli bir Ahmet Karahan'la pazarlık yapılmaz. Vuracaktım ha. Abi kaleye bulan bir şutum <laughs> var. 8'de 1 nasıl?
Harbiden tertemiz oynamışsın reis.
<laughs> Vallahi. Aa işte çok tehlikeli deniyoruz. Olsun. Ben de bu maç ya. Rahat olun. O günün intikamı gelir.
Hadi bakalım.
Şimdi arkadaş.
Bu maç penaltılara kadar gitmesin de.
Yok abi yok. Öyle bir ihtimal var mı? Var mı?
Hatırlıyor musun? İlk challenge'ımız diye gitmişti. Penaltılara gitmişti.
İlk challenge mı?
Aynen şu Discord'da yaptığımız vardı ya.
Ha, ha.
Kendi aramızda.
Aynen. Abi. Abi çok yukarıdan vuruyor.
Ya yok artık. Yok artık.
Vallahi çok yukarıdan vuruyor. Ulan evdeki ışık bozuldu şutun çirkinliğinden. <laughs> Kapanıp kapanıp açılıyor. Ne oluyor dedim. <laughs>
Yalnız bir forvet dışında Rashford hiç oynamıyormuş ha.
Abi öyle öyle.
Ya ben kullanamıyorum bu dizilişte.
Rume'de. Rume'de öyle. Şimdi 3 forvette falan abi santrforlar oynatmayacaksın. Yani santrforlar sadece son vuruş yapacak. Başka bir şey beklemeyeceksin.
Aynen.
Kral o nasıl pastır be?
Hadi be.
Adam bizi cıbarttı arkadaşlar. <laughs> Cıbartmak deyimi var mı abi sizin orada?
Cıvıtmak mı?
Cıbartmak. Dur şunu atayım.
Ya bırak ya.
Abi bırakamam, çok seviyorum.
Vallahi çok iyi gitti.
Değil mi? Çok böyle uzaktan böyle süzüldü adeta.
Abi işte dediğim gibi kaleci olsa olacak da kaleci yok.
<laughs>
Hadi be. Ya yok abi o da olmaz herhalde ya.
Abi keşke olsa, keşke olsa. Böyle olunca 150 bin izleniyor.
<laughs> Dur o zaman ben açayım o tarafı bir tane vur.
<laughs>
<laughs>
Maldini hocam Rashford'u gördü. Aha. Ana. Şimdi ne yapacak? Geri oynayacak.
Tamam dışarıdayım.
Evet, gole gidiyor. Bu yaptık.
Buradan buradan.
Yok yok yok, öyle bir şey yok.
Ya
Öyle bir şey yok. Unut onu. O da yok. Ay bomba.
o zaman bu var. Hadi be.
Ay abi kafamı korudum. Sen kafama çarpıcı gibi. Hadi bakayım.
<laughs>
Hocam Rashford Neymar'ı gördü. Neymar en aşağıda Messi'yi gördü. Messi çekti sola. Messi yukarı çekti.
Oo.
Messi abi. Messi'ye Marsilya dönüşü yaptırdım, gördün mü?
Helal olsun Deco ya. Aynen.
Ya düşün, özellik yok Messi'de yaptırdım yani. Biz de böyle adamız.
Bizim Bekir'in Busquets'e Marsilya dönüşü çıkardığı gibi.
<laughs> Aynen aynen. Busquets'e Marsilya dönüşü çıkarmak nedir ya? Adamın doğasına aykırı.
<laughs> Psikopat ya.
Ah be.
Ya öyle bir şey yok. Aslında dakika da erkenmiş reis ya. Çevirebiliriz maçı.
<laughs> İnşallah abi. Niye olmaz?
Yani.
Aynen. Hadi bak. Tamam. Vur. Vur. Ah be.
Yo yo. <laughs>
Hocam Vieira. Şöyle aldık Beckham'a. Beckham'dan Cruyff'a. Cruyff. En aşağıda Messi gördü. Messi gidiyor. Messi Carlos'u yatırdı. Faul hocam.
Carlos da Messi'yi yatırır.
Abi hayırdır yani burada yatırmalı matırmalı.
Bizim neyimiz eksik?
Kaç yaşında adamsın, utanmıyor musun?
Vurdulu kırdılı.
<laughs> Aynen öyle. Burada kardeşin yaşında adam. Kardeşin yaşında adam, evet. Yatırıyorsun bizi.
Baş tacısın reis.
Hadi ben karaktersizim yani. <laughs> Aha.
Canım yapma.
Aa, şut mu çekti sen orada?
Aynen.
İşte el alışkanlığı. Tamam.
Alamaz ya.
Aldı vallahi abi. Deko'da alçak degaj var mı? Oy yok da çok güzel vurdu.
Adamda kalecilik varmış ya.
Abi izle. En aşağı izle. O top nasıl gitmedi lan?
Ya ya.
Ronaldo alırsın ya.
Hadi bakalım. Hı? Tamam, tamam. Kara uzun zamandır 3 forvet oynamıyor ha. Etkisi çok belli.
Aynen ya.
Değil mi?
Bir de ceza sahasına <laughs> girmeme var ya. Onun da bayağı bir etkisi var.
Be, fark etmez kardeş, ben dışarıdan <laughs> atıyorum. Ne oldu?
Ama attım dışarıdan şimdi ben.
Tırnaklı pide yapmaya benzemez bunlar. Ahmet Karahan.
<laughs> Vallahi hiç benzemiyormuş ya.
Tabi. Geçen maç beni yendin. Gün intikam günü. Hadi.
Challenge yapmasa mıydık ne ya? Sanki öyle daha güzeldi.
<laughs> Hocam Cruyff bıraktı Vieira'ya. Vieira'dan Messi'ye. Aha. Vieira'dan tekrar Messi'ye.
Vur be.
Messi yarım kalan işimizi bitirdi.
Vurdun vurdun.
Olmadı. Vieira Beckham'ı gördü. Beckham'dan Neymar'a. Neymar tekrar Beckham'ı gördü.
Hayır.
<gasps> Aa!
Ya girecek ya.
La giriyordu abi.
Vallahi girecek.
Çok zor bir şuttu.
Ama çok iyi gitmiş topa.
Direğe mi çarpmış da direğe ama.
Direkten mi çıkmıştı?
Abi dakika 85 oyuncu değişikliğine gidiyoruz.
Hadi bakalım. <laughs> Aman oyna.
Al Maradona, Ronaldo'yu aldım abi.
Hadi bakalım.
Hadi bakayım, bekliyoruz. Ahmet Karahan nasıl bir değişiklik yapacak?
Ben de bir Rumeni geldim bari.
Rummenigge mi? İş yapıyor aslında uzaktan vururken de.
Vallahi kenardan girip vurmaya çalışacağız.
Ha, köşeye mi aldı?
Ronaldo'nun beceremediğini yapabilirsin. Aynen.
Hocam Lionel Messi. Aha.
Ya.
Ver, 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 ver. Oh, ay.
Of be.
Karahan sen bu sporu yapıyorsun. Şu saatten sonra hasmımsın Karahan. <laughs>
Ya ben dedim ya reis sorun değil ben dışarıdan atarım dedim. İnanmadın sen.
Allah'ım ya. Gerçekten sen artık Ahmet Karahan değilsin, Ahmet Karahanlısın abi. Derin devletin başındasın. Ya böyle gol atılmaz. Hocam Maradona Neymar'a bıraktı. Aga, son 2 dakikada bir gol daha yiyormuşum. Allah tövbe yarabbi ya Resulallah. Öyle bir şey yok. Unut onu. Unut, unut.
Olabilir aslında dedik.
Yok abi yok, unut onu. Hayır.
Olabilir ya. Hadi lan.
Hadi oğlum. Hadi.
Abi Vieira Vieira'ya kıyak geçti ya.
Alın. Aga be. Aha, uzatmaya mı gittik?
<laughs> Aynen.
Bakalım. Ortada oyun ha. Ağır bir üstünlük yok.
Aynen.
O zaman bir değişiklik daha Ahmet Karahan.
Yok.
Ne yapıyoruz?
Ben alayım da ben yedek kanatlara oyuncu almamışım ya.
Baba Ronaldinho'yu alıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Abi Maradona ile geliyorum.
Ben devam ediyorum hocam. Devam ediyorum aynı oyunculara.
Değişiklik yok mu?
Güveniyorum.
Hadi bakayım. Ben güvenmiyorum abi. Allah'ımdan cezası vermez.
Reis güvendiğimden değil yedeğe oyuncu almamıştım. Ondan almadım.
<laughs>
<laughs>
Sakinliğimizi koruyoruz gençler. Vur!
Yok öyle bir şey yok. Buradan vuracağım.
Vurdurmayın çocuklar. Aferin. Lan tam vuracaksın zannettim ha. Hocam Ronaldinho bıraktı Patrick Vieira'ya. Vieira Ronaldinho'ya. Ronaldinho. O nasıl top lan? Hocam.
Hadi be ne yapsın?
Aha Ronaldinho.
Erken bastık.
Kısa attım kısa. Böyle tav taca çıktı. Tav taş bizim. Abi izle. Şu atağı bir izler misin Ahmet Kara?
Bir bakalım.
Şiir gibi bir atak geldi Ahmet Kara.
Hadi bakalım. Bırak hocam. Bırak hocam.
Aa, ayağımın altından aldı ya. Çok üzüldüm.
Ya.
Bunun bedelini ödeyeceksin Ahmet abi. Bunun bedelini ödeyeceksin abi.
Neymar'a vurdu. Tut.
Aa! <laughs> Olacak olacak. Başaracağız. Lan benim ışık.
Başaramadık.
Tamam. Ahmet abi siz fırında ışık satıyor musunuz ya? Benim ışık bozuldu. <laughs> Kararda nasıl satayım? İlla Ronaldinho plase mi Ahmet Kara yani olayımız. Anasını.
Ya kaleci var orada ya.
İğrenç vurdu ya.
Buna var mı? Nasıl bir kaleciyse abi.
<laughs>
Maradona'yı koysak bunlar iyiydi.
Vallahi.
En azından kenarda oynatmazdım.
Hocam. Bir gole gitsek şuradan. Şuradan tatlı bir golümüz var mı be?
Ben sürekli kanada girmeye çalışıyorum.
Vieira. Haydi abi Ronaldinho. Şöyle bıraktı Vieira'ya. Ronaldinho. Ay, Sukos geliyor, vuruyor, alıyor ya. <gasps> No.
Hadi be.
Ay,
Vuracağım bir top ya.
yüreğime otururdu, yüreğime.
<laughs> Yalnız Rashford'un çektiği ilk şut herhalde bu ya.
Hocam. Olabilir vallahi abi.
Hocam bitirme ya. Tam gole gidiyordum halbuki.
<laughs> Tamam, güzel.
Allah'ını seversen maç boyu kaç sefer gittin?
Ya abi ya sen at ya ben atayım. Böyle olmaz.
Penaltılara gidecek mi? Neyse bitireyim ya maçı ben.
Öyle mi diyorsun?
Yormayayım. Ya şimdi video hazırlamam filan sürer. Tutmuyor.
Tamam tut. Uş.
Lan lan kaleci.
Tamam, tamam gençler. Başarabilirsiniz. Tamam. Oğlum adam ekmeğle uğraşıyor, nimetle uğraşıyor. Bu adamda iman gücü var.
Of be.
Dalan şut mu la o? Ana.
Vallahi bilmem dedim, bayağı bir daldı.
Dalan şut ya. Abi. Dalan şut. Ben nasıl dalan şut dedim ya? Aga be. Kafam bozuldu. Gel buraya. Gel buraya gel. Gel.
Alırım onu ya.
Lan nereye gidiyorsun?
Vur vur gel.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Lan.
Hocam Beckham. Neymar'ı gördü Ronaldinho'ya. Ay.
Abi Maradona bu kadar uzun muydu ya? Vurdurma Scholes.
İptal yaptım. Vallahi iptal yaptım.
Hocam, hocam, hocam.
İptal yaptım ya. İptal. Şut iptali yaptım. Gol sevinci yapıyor bir de.
Reis ceza sahası dışı dedik biz ya. İçeride niye vurdun ki?
Abi iptal yaptım.
<laughs>
Bari ışık düzelseydi. Anasının nikahı. Işık da. Ha, tamam. <laughs> Oo. Anasının nikahı.
Hadi be.
Sen de buldun garibanı Ahmet Karahan. Yerleştir. Gene yenildik. Anasını. <laughs>
Şimdi ben iki farklı önde miyim?
Evet abi. Skor şöyle.
Abi çok kolay oldu ya. Ben bu kadar kolay beklemiyordum ha.
Skor şu an 5-3 abi skor. <laughs>
Abi ceza sahası dışı dedik, içeriden niye atıyorsun sen ya?
Abi işte challenge ilk defa oynuyorum ya hayatımda. <laughs> Onun amatörlüğü.
İlk defa oynayan ben.
Ayağının köküne tüküreyim. Ana ışık da gitti ya. <laughs> Lanet olsun, sinirim bozuldu.
Abi sen de şimdi ışıklar gitti kayıt alamadın filan deme hani ya.
Yok abi yok, bu şeyin ışığı gitti. Tripod'un. Benim yüzüme vuran ışık var ya. O.
Abi işte böyle sonra bir adam çıkar gelir ışığını söndürür bak.
<laughs> Işığımız.
<laughs>
Büyük adamsın Ahmet Karahan.
Tamam kardeşim, baş tacısın.
Eyvallah. Aga be. Ne güzel de oynadıydık.
Sağlık olsun.
Vay be.
E şimdi Remzi Kamalak Remzi Kamalak mı yendi?
<laughs> Aynen. Kendi kendimizi halletmiş olduk. <laughs> Abi eline koluna sağlık.
Sağ ol reis, seninle.
Video geldiği için teşekkür ederim abi.
Allah razı olsun, sağ olasın kardeşim.
Eyvallah. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.